Seviyoruz seni. Adam gibi adam, bırakma bizleri.
Dur bir dinle.
Tamam. Arkadaşlar bak. Dur dur. Beyler biz buraya.
Dur dur ya dur ya. Bir dakika bir dakika. Zafer abi lütfen abi.
Beni bir dinle. Kesin Batuhan var kesin. Arkadaşlar biz buraya size söz vermeye geldik bir. Bir de bir de sizden söz alacağız. Onun için geldik iki. Şimdi birinci vereceğimiz söz. Siz yenseniz de yenilseniz de hep sizinle beraberiz, arkanızdayız.
Her zaman yanınızdayız.
Bir dakika ya.
Bir dakika bir dakika.
Bak biz sözümüzü verdik. İkincisi. İkincisi biz şampiyonluk istiyoruz ya da kupa. Ya da ikisi de.
İşte olur reis.
Bak bunun, bunun sözünü istemiyoruz. Bizim sizden istediğimiz söz yürekten oynayın bize yeter. Yeter ki sen
yürekten oyna
Eskişehir. Şampiyonluk çok uzak değil. Eskişehir. Yeter ki sen yürekten oyna Eskişehir. Beyler sözümüzü bir alalım. Kaldır elini. Sözümüzü Bir, iki, üç. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Söz mü? Hocam, Ersun Hocam, bir dakika. Ersun Hocam senden de iki kelime istiyoruz.
Dinle dinle. Dinle dinle.
Tamam tamam dinle. Dinle dinle.
Şşş, beyler tamam. Messi. Dinle.
Bu tarihi tekrar canlandırmak hepimizin elinde. Tek başımıza bu iş olmaz. Bunu hep beraber yapmalıyız. Sizler ve bizler bir araya geldikten sonra en büyük güç oluştururuz.
Bravo.
Bu takım oynamaktan keyif alıyor, oynamaktan zevk alıyor. Hele hele sizinle beraber oyunun bitmesini istemiyor. O yüzden hep beraber oynayalım. Yarın da ondan sonra da sonuna kadar hep beraber oynayalım.
Ama biletler sıkıntılı.